Herkese merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz kakaolu irmikli ikramlık tatlı tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Tenceremizin içerisine bir litre sütü alalım. Üzerine bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker ve üç dolu yemek kaşığı kakao ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana dek çırpıcı ile karıştıralım. Ve daha sonra ocağa alalım. Orta ateşte kaynayana dek sürekli karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısalım. iki üç dakika kadar ara ara karıştırarak bu şekilde kaynatalım. Daha sonra üzerine bir paket vanilya ekleyip ocağın altını kapatalım ve tekrardan güzelce karıştıralım. Ben küçük boy kare borcam kullanmak istedim. Suyla ıslatalım ve fazla suyunu dökelim. Daha sonra irmikli harcımızı sıcakken hemen üzerine dökelim ve üzerini güzelce düzeltelim. Oda sıcaklığına gelene dek bekletelim. Oda sıcaklığına geldikten sonra üzerini kapatalım. iki üç saat kadar buzdolabında bekletelim. Ben yaklaşık bir buçuk saat kadar beklettim. Daha sonra gördüğünüz gibi ters çevirelim ve minik kareler halinde keselim. Her defasında bıçağımızı kağıt havluyla temizleyelim. Daha sonra iki ayrı düz tabağın içerisine birine Hindistan cevizi, birine de çekilmiş Antep fıstığını alalım. Videoda gördüğünüz gibi tatlılarımızı bir kısmını Hindistan cevizine ve bir kısmını fıstığa buluyorum. Güzelce bulayarak servis tabağının içerisine alalım. Ve daha sonra yapımı çok pratik ve çok lezzetli ikramlıklarımız servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.